Değerli ziyaretçilerimiz, tarihi alan sınırları içerisinde her ne amaçla olursa olsun izinsiz pankart, afiş gibi görseller açmayınız, propaganda yapmayınız.
Oha. Geri gel çok katılımda.
Arda. Ay. Düşecektin oğlum Arda.
Sen de ağzını aç.
Şşt.
Gel hadi. Şehitler geldi.
Sapıtmaktan değil, çıkıyorlar.
Arda. Arda askerler burada yatıyor.
Kamerayı aldım burayı. Kamerayı alıyorum burayı.
Arda oraya çıkma. Aa, baba.
Değil mi? Anneciğim o kaç senelik belli de değil ha. Şöyle bir alayım mı şuradan? Kamerayı alayım tamam. Burada.
Arda.
Çıkma yasak.
Aa, mezar.
Şşt. Tabii.
Nerede o mezar?
Oğlum iner misin? Yok.
Bak isimleri burada.
Ay.
Mehmet oğlu Ahmet Hacı Ali oğlu Mehmet Çavuş Hüseyin oğlu İbi
Hep uşak uşak.
Geliyor. Biraz yolu açmaya çalışalım.
Berkay karıştınız gel. İsmail oğlu.
Hepsi bin dokuz yüz on dokuzda savaşta.
Hep bin dokuz yüz on beş ayları, günleri yazmıyor. Dikkat ederseniz bazılarında doğum tarihi var, bazılarında yok. Doğum tarihi olanlar
Selçuk Sultan'daydı.
doğum tarihi olmayanlar da anası,
Fotoğraf çeker misin diyor.
Arda.